Damadımı evime çağırmak için bir sebep gerekmez. Maliha ve sen uzun süredir nişanlısınız ve o zamandan beri bir araya hiç gelmedik. O yüzden ben de seni yemeğe çağırayım dedim. Maliha'dan da evde kalmasını istedim.
Dayı, bu da nereden çıktı?
Kızım,
Neden yapıyorsunuz bunu? Neden beni her zaman herkesin içinde utandırıyorsunuz?
öyle bir şey yok kızım. Ben sadece senin iyiliğini istiyorum. Senin hayatta hep mutlu olmanı istiyorum. Hepsi bu.
Sürekli beni utandırıp durarak mı dayıcığım? Beni dinle.
Daha konuşacak bir şey kaldı mı? Hayatınla ilgili karar aldın ve bana haber bile vermedin.
Sen de öyle yaptın. Bana haber verdin mi?
Haklısın.